O sana 2,5 fazlasına verecek. Fazla verecek.
103.
Havası da var ya, havası da.
Şimdi memlekette kriz olduğu için geçen haftalarda 3200'e alıyorduk. İnsanlar baktılar ki tohum para ediyor. Daha önce hiç çay tohumu toplamayan insanlar bile, mesela Fındık'ta hayatta çay tohumu toplamaz. Arhavi desen öyle. Çay tohumu toplamayan ilçelerimizdi bunlar. Oradaki vatandaşlar da baktılar ki para ediyor. Onlar da toplamaya başladı. Dolayısıyla her taraftan çay tohumu geliyor. Fiyatlar da otomatikmen 2500'e düştü. Şu an o kadar yığıldı ki elimizde, artık 2300'e alıyoruz kilo. Aldığımız tohumları daha çok Borçka'ya gönderiyoruz. Orada fındık tarlaları var. Fındık sökmeye başladı Borçka. Ondan sonra Hayrat. Orası da çok talep ediyor. Sürmene, Araklı, oralara da satıyoruz. Rize, Ambarlık, ondan sonra Güneysu, oralara da satıyoruz. Aykıyla yaptıkları zaman aynı verimi alacaklar onlardan. Verimde bir sıkıntı olmaz.